Aksolot, aksolotun fiyatı 750 TL ve gayet büyük iki tane, hatta arkada da varmış, onu görmedim. Japon balıkları, onlara geçtiğimiz zaman 50 TL. Damızlık dolu balıklar hepsi. Lepistes balıkları. Onların fiyatı da 50 TL. Palyanço balıklarının fiyatı da 600 TL dostlar. Boy transgenetik tetralar dostlar. Her renk var. Tül olanlar var içinde, görüyorsunuz bu şekilde. Onların fiyatı da 50 TL. Moon betalar gayet çok güzel canlılar hepsi. Gördüğünüz üzere hepsi çok hareketliler. 200 TL fiyatı var. Sesler karışabilir. Kusura bakmayın dostlar onun için. Şöyle half moon beta balığı, fanus ya da mini akvaryum. Sizin tercihiniz her zaman şöyle mini akvaryum olsun bu arada. Benim kendi tavsiyem. Yem, renkli taş hepsi 450 TL dostlar. Şöyle gösterelim. Mini akvaryum ya da fanus, Japon balığı, yem, renkli taş 300 TL'de diğer sultan papağanları 2000 TL. Bu şekilde parçalı beyazlar. Cennet papağanları var dostlar bu şekilde. Onların fiyatı da 1500 TL. Muhabbet kuşları 350 TL. Bu arada kampanyayı görürseniz şu şekilde, yani gösterecek olursam, muhabbet kuşu, kafes, yemlik, suluk, yem, oyuncak her şey dahil 700. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bana destek olmak amaçlı videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu tarz videoların devamı gelecek. Her hafta bir video yayınlamaya çalışıyorum.